La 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 la.
Daddy.
Merhaba.
Merhaba.
Burada bir tane beyefendi vardı. Nerede o beyefendi?
Uyuyor.
Merhaba beyefendi. Ben. Bunu çek anneciğim. Merhaba beyefendi. Ben araba bakacaktım da. Bakabilir miyim arabalara? Arabalara bakabilir miyim dedim.
<laughs> Evet.
Tamam. Ama birazdan arkadaşım gelecek. Arkadaşımla beraber araba seçeceğiz.
Daddy.
Hayır, o benim arkadaşım değil. Hayır, sen benim arkadaşım değilsin. Ben kendime mor bir araba seçmek istiyorum. Önce şu arabalara bir bakayım bakayım.
Daddy.
Hmm.
Daddy. Daddy. Daddy.
Acaba hangisini seçsem, hangisini seçsem?
Daddy.
Buldum. Ben acaba bir motor mu seçsem kendime?
Daddy. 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 Daddy.
Geldin mi arkadaşım?
Evet.
Bakayım arkadaşım, neredesin?
<laughs> Uyuyor.
Göremiyorum seni arkadaşım. Oo, arkadaşım çok güzel. Tamam arkadaşım. Bak bak, gel bak buraya. Ben motoru çok beğendim. Şu motoru çok beğendim. Acaba bunu mu alsam? Sen hangisini beğendin?
Ben muhaba istiyorum.
Bence de mor almalısın arkadaşım. Çünkü senin kuşağın mor. Hadi sen ona bin. Ben de kendi seçtiğim motoruma bineyim. Amca.
Dodo.
Amcacığım, bunlar kaç para? Biz size kaç para vereceğiz?
Oy, oy, ay, oy, ay,
on lira mı? Tamam, iki tanesi kaç yapar?
Hmm, on.
Tamam, o zaman on liramızı veriyoruz.
Bye bye.
Buyurun amcacığım, on lira çıkırt. Oo, arkadaşım gidiyor.
Bye bye.
Arkadaşım beni bekle. Dur, ben de motoruma... Ay, binemedim. Bana biri yardım etsin. Hmm. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşım kurtar beni. Amca sen de yardım etmiyorsun. Hmm. Arkadaşım trafik kazası yaptı. Hemen ambulans, hemen ambulans. Ambulans yok mu burada? Amca ambulansı getir. Ambulansı getir Cihangir.
Anne.
Hani nerede ambulans? Ambulansı getirmemiz lazım. Bizim bir tane ışıklı ambulansımız vardı.
Anne o
Hemen ambulans, acil ekip, acil ekip yardımı. Hadi. Ambulans nerede? Geldi ambulans. Hemen arkadaşımızı oturtturalım içine. Hadi doktora. Doktora.
da.
Heh. Geldik mi?
O da. Da.
Geldik, tamam. Tamam geldik. Ambulans kaçıyor. Ambulans kaçıyor. Ambulans kaçma. Kapat ambulansı. Heh, ambulansımızı, arkadaşımızı hastaneye yetiştirdik. Şimdi ona bir tane doktor gerekiyor. Ben buyum. Sen bir tane doktor bul getir. Bir tane doktor bul. Bak bunların içinden seçebilirsin. Buradakilerden seçebilirsin. Şirin Baba olsun doktor.
Evet.
Hadi. Al Şirin Baba'yı, konuştur bakalım.
Aa, arkadaşıma ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşımı ezdin. Kurtaracağım arkadaşımı. Arkadaşım sana büyü yapıyordu. Hemen kurtardım seni. Kötüymüş bu Şirin Baba. Şirin Baba sen kötü bir insan değildin. Ne oldu sana? Şaka yaptım, şaka şaka. Hadi gel arkadaşım. Şirin Baba düzgün tedavi edecek misin?
Hayır.
Şirin Baba'ya Gargamel sanırım büyü yapmış. Hayır hayır. Bu büyücü büyü yapmış. Baksana Şirin Baba'ya. Hiç de kötü bir iyi birine benzemiyor zaten. Değil mi?
Hani bu dedi, bu ya dedi.
O kötü çünkü, değil mi?
Hayır. Bu da
Hadi kim gelsin? Kim gelsin?
sana.
Süpermen geldi. Süpermen birazdan arkadaşımı iyileştirecek. Merhaba.
Hani bu doktor dedi.
O doktor değil mi?
O doktor. O doktor uçtu. O
Hı, orası hastane.
o bak.
Evet, orası park. Hadi arkadaşım bir an önce iyileş de parka gidelim. İyileşti mi arkadaşım?
Ay da var da var.
Daha ilaç vermediniz mi? Hadi artık iyileştirin be.
Doğru.
Teşekkür ederim arkadaşım, seni çok özlemiştim. Hadi beraber parka gidelim mi?
Hmm.
Teşekkürler Süpermen. Süpermen uçup gidecek şimdi. Uçsun gitsin.
Hmm.
Hadi arkadaşım gel parka gidelim. Dın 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 dın.
Hay oya oya.
Ne?
Oya dedi.
Ya ben araba almak istemiyorum artık.
Au ay.
İstemiyorum demedim mi ya?
Da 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 da.
Ya beni sürükleme, araba almak istemiyorum dedim sana.
Ay.
Tamam arkadaşım, o zaman ben bu sefer daha güvenli bir şey istiyorum. Bakalım hangisini seçsem acaba? Ah, amca bayılmış galiba. Uyuyor mu yoksa? Amca, amca. Kaldır bakayım amcayı.
Dudu.
Amcacığım yatıyor muydun acaba sen?
Hayır dedi.
Neden düştün mü?
Ay düştü.
Ne oldu amca sana?
Üç o dedi.
He, öylesine uzanmıştın o zaman. Tamam amca. Biz tekrardan araba bakmaya geldik. Arkadaşım hangisini istiyorsun?
Bu işte bu.
Sarı mı istiyorsun bu sefer?
Evet.
Amca sen şöyle biraz kenara çekil.
Ben de üstü açık şurada bir yeşil araba gördüm sanki. Bunu istiyorum. Oo, çok güzel. Arkadaşım hadi bunlarla parka gidelim mi? Benim bir tane arkadaşım daha var. Onu almaya gidelim mi?
Uyuyor.
Hayır hayır dur. Aslında arkadaşımı almayalım. Arabaları bırakalım. Benim Snoopy'm var.
Hı?
Bir köpek arkadaşım var.
Ma uyuyor. Uyuyor.
Onunla parka gidelim, eğlenelim. Ne dersin? Amca kusura bakma, biz arabaları daha sonra bakmaya geleceğiz. Oo Snoopy. Çok seviyorum seni. Hadi parka gidelim. Hayır Snoopy, araba değil ya. Parka gidecektik. Parka. Ben parka gitmek istiyorum. Beni artık anlayın. Amca bayıldı. Amca, amca iyi misin? Snoopy şunu kurtar.
Uyduda birisi var.
İşin mi var? Sen de mi araba bakacaksın yoksa Snoopy?
Evet. Baba.
İtfaiye arabasını seçemezsin. Bay bay Snoopy. Görüşürüz.